Efendim bir de Cihan Haber Ajansı için özel bir şey alalım sizden. Bir önceki seçimlerde de yanılmıyorsam seçim sonuçlarını Cihan Haber Ajansı'ndan takip ettiniz. Yine oradan takip ediyorsunuz.
Evet, Cihan Haber Ajansı'nın gerçekten seçim sonuçlarını en sağlıklı veren ekip, en sağlıklı veren grup. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Ve gerçekten bu seçimde de çok büyük bir başarı elde edildi. Bakın saat şu anda bakıyorum 2'ye çeyrek var. Sandıkların %91'ine ulaşmış. Bu mükemmel bir netice. Kutluyorum. Hepinizi kutluyorum. Bütün çalışanlarınızı kutluyorum. Medya kuruluşunda demiştim ki seçim öncesi, seçim sırasında özellikle önce bizi Ankara, İstanbul gibi yerlerde düşük göstermeye çalışacaklar ve manipülasyon yapacaklar ve bu manipülasyon neticesinde de insanları sokağa dökecekler. Şu anda yapılan böyle bir olay var. Cihan Haber Ajansı bu işin ana mihrak noktası. Cihan Haber Ajansı tamamen manipülasyon yaparak, tamamen gerçek dışı veriler vererek ortalığı karıştırmak istiyor.